Kastamonu Lahikası'nda bir ifade var. Bismillahirrahmanirrahim. Gaybı ancak Allah bilir. Kul innemel ilmu indallah. Allah'ın her şey ilmindedir. Fakat üstadımız orada diyor Ramazan'ın diyor işte 10. gününün işte 4. saati olması lazım. Şu hadis-i şerif birden diyor hatırıma geldi. Acaba Nur'un talebeleri, Kur'an talebeleri ne zamana kadar devam edeceğini düşündüğüme binaen diyor kalbime diyor ihtar edildi. Efendimizin de hadis-i şerifi var. Ümmetimin ömrü 1500'ü pek geçmeyecek. İşte Allah bilir. 1447'deyiz biz veya 48'deyiz. 1500'e kadar 50 yıl belki var. İşte bu 50 yıl belki her 10 yılı geçmişin 100 yılı gibi olacak teknolojiyle. Çoğu yerde böyle tebliğ ve irşat. Çoğu yerde belki imana kalpler ısındırılacak. Belki de İslamiyet'in, Kur'an'ın güzelliğiyle, insanların böyle arayışa girmeleriyle o karanlıktan nur imanla böyle bir parlama, son bir parlama. Güneşin böyle son parlaması olacak. La ya'lemu gayba illallah. Gaybı Allah bilir. 1500'den sonra ise diyor büyük bir çöküş olacak böyle. Artık teknoloji nereye gelecekse, değil mi? İnsanlar ne hallere düşecekse. Yine kıyamet kopmasına yakın diyor tekrar bir dinsizlik, ceryanı baş gösterir. 40 yıl. Galebe eder, ehli imana maddeten galebe eder ve el hükmünil ekser kaidesince yeryüzünde Allah, Allah diyecek kalmayacak. Bunun çok izahından bir tanesi şu. Yani ehemmiyetli bir cemaat kürre-i arzda mühim bir mevkiye sahip olacak. Kürre-i arzda onların sözü geçecek ve Allah Allah denilmeyecek demektir. Yani dinsizler tekrar baş gösterip kürre-i arzda hükmü eline alacaklar. Ya da dünya sefihane öyle bir yere yuvarlanacak ki kalbinde hakiki iman olanların sayısı çok azalacak. Yani belki 40 kişiyle bu dünyaya neşredildi. 40 kişiye kadar düşecek. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir beyanı var. Mescitler dolu olacak ama içinde hakiki bir tane mümin olmayacak. Bunlar çok uzak şeyler değil. Kıyametin diyor en büyük alameti benim diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ben geldim diyor artık. Son kitap geldi. Son ders geldi. Elbette bunun bir sonu var. Elbette bu ebediyen devam etmeyecek yani. Çok da uzak değil. Vaktini ancak Allah biliyor. Evet, yoksa ekalliyette kalan veyahut mağlup düşen ehli hak kıyamete kadar baki kalacak. Yani müminler kıyamete kadar baki kalacak. Dünyanın akşam namazı vakti. Perşembe akşam namazı cuma oluyor zaten. Yani cumanın akşam namazı vakti. Dünyanın da akşam namazı vakti. Kendisinin akşam namazı vakti. Kıyametin kopacağı anında kıyametin dehşetini bizzat dünyada hayatta olarak görmemek için Bir eseri rahmet olarak ehli imanın ruhları, az kalmış olan hakiki ehli imanın ruhları kıyametten evvel kabzedilecek. Kabzedilmesiyle Muhammedi ruh dünyayı terk edecek. Terk edince aklını kaybeden küre diyor aya çarpacak veya ay dünyaya çarpacak izni ilahiyle. Ve kıyamet başlamış olacak. Veya o terk etmesiyle gaybı Allah bilir. La ya'lemu gayba illallah. Kul innemel ilmu indallah. Üstadımızın tespiti veya ilhamı bir kuyruklu yıldıza emri ilahi edecekler. Denilecek ki artık mescit olma hükmünü kaybetti. Sultan-ı Zülcelal ömrünü bitirdi. Git küreyi parçala. Ve o gün gelecek. Bütün alem diyor çökecek. Çünkü yıldızlar kararıp dökülecek. Güneş dürülecek. Mahkeme-i Kübra kurulacak.